Bombacı Herobrine Survival bölüm üçe devam ediyoruz. Survival bölüm üç. Bugün Survival bölüm üçe geldik. Ee, en son mükemmel bir ev yapmıştık. Bugün yirmi dakika yapacağız. Videomuz yirmi dakika olacak. Allah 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 Allah. Gel lan. Bak yine o şey olmasın. Aa, yay verdi, çok iyi. Hem tarım da yaparız. Kemik tozu da var. İyi, güzel. Hatta tarıma başlayak. Şu gelmesin bana. Ne eksem buğday ekeyim ya. Yok, havuç ekeyim. Yok, buğday. Buğday olsun. Tamam, buğday. İlk önce şöylelikle bir kolayından bir taş çapa yapalım. Niye şey demir çapa yapmadım dersem boşuna çapaya harcamak istemiyorum. Dörde dörtlü kalan olacak şimdi. Bir, iki, üç, dört. Ha tamam. Süttür. Bir. Tam bilmiyorum ya. Neyse. Öldürmek istemiyorum. Boşuna öldürdüm. Hadi şu şey açılana kadar, yüklenene kadar oho. Aseton yüklemek, aman e, sodyum yüklemek istedim de şey Java içinmiş sodyum. Bu buraya kadar gelmiyor mu bunun suyun çapı? Bu suyun çapı oraya kadar gelmesi lazımdı. Ben bir sınırsız su kaynağı yapsam iyi olacak ya. Yok, buralar fazla. Ben de oralar fazla diye düşünmeye başlamıştım. O zaman böyle yapayım. Şuralara da kırık kırak ve hiçbir sınırsız su kaynağı yapmalıyız bence. Dur bir. bir, iki, üç, dört. bir, iki. Şuraya bir tane daha yapabiliriz mesela. Ha, bir tane tohum da düştü. Çok iyi.
Üç. Şu sonda dördü. Bir su da amma daha yapıyormuş ha. Bir su, bir su dört yer kaplıyor. Bir tane su şu kadar da kaplıyor ha. Maşallah maşallah. Maşallah bin kere maşallah. Şimdi buradan iki meşale koydum yanlışlıkla. Böyle bir kere daha yapıyoruz. Şimdi üç oldu değil mi? Suyla karşılığı bir, iki, üç. Hadi de şöyle bir kere daha yaparsak. Ah tamam. Bir su. Yok. Bir, iki. Böyle de yapabiliriz. Ha dur bak şurayı yanlış yaptım. Hah. Bir su bu kadar. Bir su. Bir su. Ama ben başka sular da bulmalıyım. İki tane, bir tane daha su bul, bulursam yeter bana. Ha doğru, şurada zaten vardı. Artık tarıma başlıyoruz. Hemen şuradan hemen bir tane su alayım. Kolayından. Hemen evimin hemen şöyle yakınına bir sınırsız su. Bir tane aldım. Hemen bunu alıyorum. Buraya al. Hah. Şimdi sınırsız su kaynağı oldu zaten. Bakın bir tane aldım. Bir kere daha alabiliyorum. Sonra bir kere daha alabileceğim. Sınırsız su kaynağı işte. Bu sınırsız su kaynağı. Şimdi biz buraya yavaş hafiften tarım tarımı yapalım. Ee, bazen şey koyarım ben. Ee, güzel iki tane şey. Ne, nasıl bir tane düş? Koyuncuk lütfen gider misin? Maşallah ya, bir sudan da bu kadar geldi. Bu kadar yer yeter bize. Özellikle şey, iskeletten ok çıktı. Ok çıkması iyi oldu.
Ee, buraya koyalım. Tamam iyi. Abi bir tane daha tohum düşürdü. Boşu boşuna kuruyorum, tohum düşüyor. Tabii ikili şeylerden düşmesi daha şey. İkili şeylerden düşerse daha yüksek oranda düşer. Ben acaba bunu koysam mı ki? Yok. Arı beslemek. Arı şin dondurmaların güzeli, boncukların kralı geldi. Şimdi bilerek kırıyorum. Çünkü olsun. Batıyor. Evet, hemen şuradan saat gündüz yapayım derseniz olmaz. Saruşin dondurmaların güzeli. Bakın size gelin, hediye getirdim. Gelin. Sen de gel. Gel. Şimdi bakın. Eğer arıları çiçekle beslerseniz yavru arı çıkar. Yavru arı çıktı lan. Ne güzel. Güzel o açı. Güzel o açı. Aman hiç kapıyı kapatmayı uğraşmayacağım. Hemen direkt yat. Ya, ya ne zaman sekiz dakika oluyor ben onu anlamıyorum ki. Neyse. Videomuz yirmi dakika bu sefer. on beş dakika falan değil. Bu sefer yirmi dakika. Şöyle hasat edeceğim, ona göre vereceğim. Al. Git lan adamın tarlasını bozma. Neyse. İki ok bir yay. Bakın iki okum var. İki kere ateş ettim mi bitti. Bakın bir daha ateş edemiyorum. Şu iki oku da geri alak. Şeker kamışı toplayak. Hatta şeker kamışı farmı yapak. Şu şeker kamışları da toplayayım. Ama şeker kamışı farmı yapmak için de Nether'a gitmek lazım. Ben madendeyken şey bulmuştum. Lava havuzu bulmuştum da şey şey yapmadım. Portal yapmadım. Elmas kasma diye yapmayın. Ben normalde normal portal yapmayı biliyorum. Yani biz de Minecraft'ı biliyoruz. Hemen şöyle bir geri dönek. Aklım şu sarışın da aklıma takıldı ya.
Ha tamam, buradan da gelmiyor. Şöyle toprakları da alak. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bundan sonra da gidiyor muydu? Yok. Tamam. Şimdi de böylece bu şeker kamışlarını buraya ekek. Lan ne zaman on dakika oldu? Daha yeni başlamadık bu on dakika önce. Ee, yeni on dakika neyse. Ee, şey bir, biz bir lava pit bulak. Lava house, lava pit. Bir portal yapak. Ya madende lava pit bulak ya da şey karada. Bilmem. Ya oğlum sen sanki gelip de beni öldüreceğini sanıyorsun. Ben seni ellerimle öldürürüm, yumruklarımla. Neyse madene gireceğimiz için şöyle bir alak. Sanki çürük et yiyeceğim. O kadar salaz. Sanki hiç yemeğim yok da. Normal. Aa, alın size çürük et. Kendiniz kendi kendi yemek yani kendi türünüzü yiyin. Yamyamlar. Hani siz her şeyi yersiniz ya. Hayvanlar. Kömür toplamak önemli. Kömürler Minecraft'ta çok önemlidir. Bunu bilin. Niye mi? Çünkü yakıt. Sakın. Bebek zombi. Bebek. Baby. Ses duydum. Normal blok da topluyorum. Hatta meşale kömürler de. Bebek zombiden çok korktum he. Demir bulmaya gerek yok. Kömür olur da. Lan nasıl? Kalkan tutuyorum. Aha be. Köylü zombi. Lan kalkan tutuyorum. Zıplayınca vurabiliyor muyum?
Hadi lan gel. Ya kreatif vuracaktım vuramadım. Gel. Kalkan yok. Lan lan lan. Oh. Lan nasıl? Minecraft'ta böyle bir şey mi vardı lan? Lan dur oraya sıkıştı. Ha, meyve var. Minecraft'ta böyle bir şey mi vardı? Daha yeni öğreniyorum. Riske hiç gerek yok. Abicim Creeper'lara diyorum. Örümcekten bir şey olmaz da. Creeper'lara diyorum. Şimdi git lan saldıracağım şimdi. Biliyorum seni. Dalacağım. Creeper'lara. Yarrasa. İyi. Ya ben meşale meşaleleri patlatmasın iyi. Lan! Mağarada hiç iskelet görmeyeceğiz sandım. O da geldi. Yoldaymış. Lan nasıl öldürmedim bunu? Ben sadece bir lava pit bulmaya gelmiştim. Ha, Minecraft'ta yeni başlayanlar için eğer bunlar böyle koyarsanız canı daha çok artar. Anladınız mı? O kadar değil olduğunuzu sanmıyorum Minecraft'ta başlayanlar. Şimdi lava pit aramaya gelmiştim. Lava olsun. Neyse kömür değil. Bu karanlık tarafa gittim. Az önce orada bir tane kömür çıktı gördüm. Çok hasta. Bir kömür çok hasta. Abi demir kazma bozuldu. Ama iyi tarafından bakın. Yanımda demir getiririm ben o zaman. Lan <gasps> Kaç tane kömür o? Ha tamam, tek olmuş. Üç tane olduğunu sandım. Çöp malzemeleri mi toplamaya geldik biz buraya? Lava pit yok mu lan? Gram lava pit yok ya. Su var. Ben lava çıldıracağım. Boşuna gelmişim. Aman ben çıkmaya gidiyorum hadi. Hala siz yapamadınız mı şunu? Allah Allah. <clears throat> Ay yanlışlıkla dokundum oraya. <coughs> Bu toprak lanetli. Şaka lan şaka. Sadece oyun hatası oldu. Güneşe doğru gideceğim. Ama gidemem. Balığım olsaydı seni evcilleştirirdim. Lan kedi sana diyorum. Bak sana diyorum lan. Kedi boş. Ben burada golemi öldürürken golem bana üç yüz altmış çekti. Düştüm. Şuralara falan gittim. Neyse biz yatmaya gidelim. Adam bana üç yüz altmış çekti ya. Adam bildiğim bana üç yüz altmış çekiyor. Bedrock golemini siz bir görün o. Benim yatağımda sadece ben yatabilirim. Ya bugün de boş geçirdik durduk. Bir şey bulmadık ki. on sekiz dakikada bir şey yapmadık. Şöyle dolandık durduk. Abone olup like atmayı unutmayın. Unutmayın derken. O da bir çocuk. O da bir çocuk. O da, o da bir çocuk. O da bir çocuk.
Lan çocuk gözümün önünde az önce büyüdü. Bu çocuk da lan. Al kendini koru. Köylüler normalde bunları alırdı. Yok almadı. Hah hah gel. Gel sana, gel kendini koru. Gel. Al bundan kendini koru. Lan benden kovalama, benden kovalamacı oluyor. Java'da bunların kafaları küçücük ama Bedrock'ta kocaman. Kaçma lan gel. Bak kendini bundan azıcık korurdun da neyse. Köylüler aslında onlar alırdı da. Niye alamadı anlamadım. Ve on dokuz dakika oldu. yirmi dakika yapacağız dedim. Ya siz bir dursanız. Evet arkadaşlar, kütüphaneci köylüyü buldum. Bunu zombi yaptım falan. Ee, uğraştık işte. Ben bunun köylü olmasını bekliyorum. Yes be. Köylü iyileşti ve yağma üç satıyor bana. Yağma üç ne demek? Ganimet. Ve ben bunu elmas kılıç yapıp yok demir kılıcıma basacağım. Ama örs yapmam lazım. Video burada bitmiştir. Bay bay.